Bu bilinci oluşturmak için, bu herkes için de bilgilendirme amaçlı olsun. Örnek veriyorum, bizim evimizi bir iş yeri olarak düşünelim ve iş yerimizde oluşabilecek en büyük riskleri düşünelim. Hepimiz, çoğumuz daha doğrusu, özellikle eski ilçelerimizde eski binalarda oturuyoruz. Elektrik bizim için en büyük risklerden biri. Kaçak akım rölesi diye bir zorunluluk geldi. Çoğumuzun evinde kaçak akım rölesi yok. İyi niyetli olarak bunu yaptırmaya çalışsak binamızın topraklaması buna izin vermiyor. Kaçak akım rölesi taktığınız anda sürekli sigorta atmaya başlıyor. Buradan şuna geleceğim. Aslında riskler sadece iş yeriyle kısıtlı değil. Evlerimizde buna benzer riskler çok fazla var. Bu bilince gelip apartmanın gerekirse topraklama tesisatını yenilemek, sigortasını, yani sadece oturduğumuz yerin yıkılma riskine göre hesap etmemiz gerekiyor. Bunu asansörlerde yaşıyoruz. Yeni olan asansörler bile kırmızı etiket alıyor. Dolayısıyla evimizde bu bilince gelmemiz gerekiyor. Elektrik yangını en büyük muhtemel risklerden biri. Peki evimizde yangın tüpü yoksa elektrik yangınına nasıl müdahale edeceksiniz? Su atarsak çarpılma riskimiz çok fazla. O sırada elektrik tesisatına müdahale edemeyebiliriz. Mutlaka evimizde yangın tüpü bulunduralım. Bu bir mesaj olsun özellikle bu yayını izleyen kişilere. Bunun gibi daha binlerce önerimiz olabilir depremle alakalı. Yani iş sağlığı ve güvenliği bizi sadece işte ilgilendiren unsurları içermiyor. Günlük hayatımızda, gezerken alışveriş merkezinde, otobüste bunların hepsini içerisine alan geniş bir kapsamı var iş sağlığı ve güvenliğinin.